Şu an neredeyiz? Kabadüz Erikli yolundayız. Görüyorsunuz. Anlatmamıza gerek yok. Sokağa çıkma yasaklarında sokağa çıkan iki tane delikanlı var. Anne kız gidiyorlar. Merhaba deyin, merhaba deyin.
Merhaba, merhaba. Sen de de kızım, merhaba de.
Üstüne bir yelek alsak mıydı? Burası esiyor gibi, soğuk gibi. Değil mi? Peki. Evet, Kabadüz Erikli mevki, piknik alanı. Derya sokağa çıkma yasağında kocasına güvenerek dışarılarda geziyor. İlla bizi buraya götür, illa bizi şuraya götür diye yalvarıyor.
Ay çok güzelmiş kızım, değil mi çiçekler? Gördün mü papatyaları?
Evet, ormanlık alanda geziyoruz, görüyorsunuz. Anlatmamıza gerek yok. Değil mi Derya? Dört kişi geziyoruz. Üçüncüsü, dördüncüsü nerede annesi?
Burada.
Aa, kardeşi de varmış. İkoş'un kardeşi de var annesi. Kabadüz Erikli mevki arkadaşlar burası. Kabadüz Erikli mevki. Ormanlık alan içerisinde.
Sola dönün.
Bir piknik alanı var. Şu an kızımızı parka getirdik. Piknik alanı içerisinde park yapmışlar. Emeği geçenlere buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Çok güzel bir doğa harikası olan bir yer burası. Ormanın içerisinde. Güzel bir mekan. Gelmek isteyen arkadaşlara kesinlikle tavsiye ediyoruz. Bol oksijen almak isteyen, nefes almayı seven, şehir hayatından uzak, trafikten uzak, keşmekeşten uzak, çocuklar için park alanı olan, salıncağı bulunan, park içerisinde salıncağı bulunan ve keyif yapabileceğiniz bir mekan arkadaşlar burası. Hiçbir yerde bulamazsınız. Alaçam tarafında böyle bir yer görmedim mesela ben. Sen gördün mü? Evet. Evet. Şu an kızımla annesi sallanıyor, görüyorsunuz. Sokağa çıkma yasağında keyif yapan iki genç kadın.
Yaşasın. Uçuyoruz. Uçuyoruz.
Derya Hanım, şu an çocuklarınla olmaktan nasıl bir duygu hissediyorsun? Cümleyi kuramadım tam ama çocuklarınla birlikte vakit geçirmekten hoşlanıyor musun?
Herhalde yani. Onlar benim her şeyim. İyi ki onlar var.
Öbürü nerede? O da Salıncakta.
Kaldı. Allah nasip kısmet ederse 2 ayımız kaldı.
Evet İkra, bir şey demek ister misin?
Seni seviyorum de.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Ne yapıyorum?
Sen salıncakta mı sallanıyorsun? Eskilerin deyimiyle salıngaç, yeni neslin deyimiyle salıncak. Annemgil salıngaç diyorlardı. <laughs> El sallar mısınız anne kız? Merhaba deyin.
Uçuyoruz da kızım.
İnanamıyor musunuz?
İnanamıyorum.
Allah Allah. Evet. Şu an
Aman Allah'ım de kızım.
Şu an anne kızı çekiyorum. Evet.
Kayacak mı? Merdiven. Park. Park.
Düşme sakın. Annesi onu dikkatli bir şekilde tutar mısın? Kızımız ters dönebilir. Kafasını, gözünü yarabilir. Arkaya doğru geri düşebilir. Oradan bir şeyden korkabilir. Dikkatli olmamız gerekiyor hayatım. Aşkım. Bir tanecik karım, bakar mısın buraya? Kayacak şimdi İkra. Bakın arkadaşlar. Geliyor İkra. Geliyor, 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 geliyor. Kaydı, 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 kaydı. Çok güzel kaydı, gördünüz mü? Hadi İkra, bir tane daha kayar mısın babacığım? Ormanda kayar mısın bir tane daha? İnanamıyorum arkadaşlar. Nasıl kaydı görüyor musunuz? İkra Deniz kayabiliyor arkadaşlar. Aa, karınca avlıyor İkra Deniz. İkra Deniz, evet İkra Deniz, çiçek toplayalım mı babacığım? Burada çiçekler var. Bakar mısın İkra Deniz? Bakar mısın çiçeklere? Çok güzel. Oo, burada kocaman bir çiçek var. Bunu istersen sana verebilirim İkra Deniz. İkra Deniz alabilirsin İkra Deniz. Güzel mi? Al bakalım. Bu çiçeği sana veriyor baba. Aa, annesine verdi. Annesine verdi.
Gel. Şurada çok çiçek var, gidelim.